Güzel olduğunu söylemiş miydim? Ha? Söyledim mi bugün?
Yaklaşık iki yüz elli kere.
Ha. Al sana iki yüz elli birinci kez o zaman. Çok güzelsin. <laughs> Bu telefon meselesine çok sevindim ben ya.
<laughs> Sevinilmez mi Ahmetciğim?
Çok iyi oldu.
Hele ki size bağlandığı için. Daha çok sevinmelisin bence.
Ben hemen yarın e, yani telefona başvuracağım. Bizim ev için. Yani bizim ev için.
Bizim ev için.
Evet.
Bizim evimiz mi var?
Yok. Ama olacak.
Olacak. Hmm. İnşallah o günleri de görürüz diyeyim. Ben.
Yakında.
Yakında.
Göreceksin. Hem de çok yakında.
Ahmetciğim bak, bu işleri çok ağırdan alıyorsun. Artık nişanlandık yani. Bence birazdan yavaş yavaş ev bakmamız lazım.
Sen bana böyle bakıyorsun ya.
Beni böyle kandıramazsın.
Tamam tamam evde bakacağız tamam.
Şişt, Basri, haberin var mı?
Ev bakacağız.
Ahmet'te be, telefon bağlandı ha.
Öyle mi? Hayırlısı olsun Ahmet.
Teşekkür ederim Basri abicim.
Rica ederim.
Sende var mı telefon be evde?
Ay yok Sami yok. Ben teknolojinin biraz daha gelişmesini bekleyeceğim.
Nasıl oluyor? Nasıl yani gelişmesini bekleyeceğim derken?
Şimdi teknoloji gün geçtikçe gelişiyor. E telefonlar da bu gelişmeden payını alacaklardır. Hatta gün gelecek, belki de cebimizde taşıyacağız telefonları. Öyle dolaşacağız.
<clears throat> Basri abi. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Gün gelecek. Belki de telefonları cebimizde taşıyacağız öyle mi?
Evet, neden olmasın?
Soru geliyor abi.
E, buyurun.
Kabloları ne yapacağız? Yani kablolarla mı dolaşacağız abi? Yani kablolar sarkıyor, onlarla mı dolaşacağız yani?
Affedersiniz kablonuza bastım ama.
Yani soruyorum sadece.
Ahmet,
Efendim?
insanlar Ay'a çıktı.
Doğru.
Ay'daki adamlarla yeryüzündeki adamlar nasıl konuştular? Demek ki kablosuz konuşma diye bir şey var. Öyle değil mi? Mesele o şeyin cebimize gelmesi.
Şimdi bir yerde okumuştum ben. Bazı insanların bu sağ tarafı çalışıyormuş. Tamam. Bazılarında beynin sol tarafı çalışıyormuş. Bunda ikisi de çalışmıyor.
Hatta gün gelecek o telefonların ekranları bile olacak.
Aa, ekranları mı?
Evet.
Evet, ekranları. Yani konuştuğumuz insanı görebileceğiz.
Hadi buradan. kırk altılık.
Bak bütün bunlar olacak. Aha şuraya yazıyorum.
Ya kardeş. Ya nikah söyleyeceğim ben sana tam. O şey mi? Okuma yazma tahtası mı? Yalayıp yalayıp oraya yazıyorsun habire. Bana bak. Hadi diyelim bu senin dediğin oldu. Ne yani şimdi ben Türkan Şoray'ın diyelim ki bir yerde numarasını buldu. Hır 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 çevirdi. O da açtı. Alo dedi bana. Ne, onu mu göreceğim orada?
E, tabii görebilirsin. Göreceksin tabii ki.
Peki Türkan Şoray da bizi görecek mi?
Görecek.
Görecek.
Evet.
Sami abi düşünsene, Türkan Şoray'ı arıyorsun. Sinemanın sultanını. Karşılıklı konuşuyorsun abi.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz be ya?
Bugün çok güzelsiniz.
Allah Allah.
Türkan Hanım.
E, gözler.
Bir dakika bir dakika. Kime, kime güzelsiniz, kime güzelsiniz anlayamadım.
Ba- bana dedi.
Sen niye Türkan Şoray'la konuşma ihtiyacı duyuyorsun ki? Sana ne? Sana ne?
Ne, ne konuşacağım? Şey.
Söylerim sana Şükrü ablaya.
Yok, ne, ne konuşacağım ben? O kim ben? Şükriye'nin gözleri daha güzel.
Çok güzel yapmışsın ama.
Evet, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Y- yarasın.
Ye sen ye, ye, ye.